Herkese merhabalar, Bay Virgül'e hoş geldiniz. Arkadaşlar, Cumhuriyet dönemi şiir anlayışlarına devam ediyoruz. Serbest nazım ve toplumcu şiirdeyiz. Haydi bakalım. Serbest nazım ve toplumcu şairlerimiz kimler? Rıfat Ilgaz, Ahmet Arif ve Nazım Hikmet. Bunlar önemli olanlar. Şurada gördüğünüz isimler de bu gruptan ama bunların hepsini teker teker inceleyecek miyiz? Hayır. Bunları sadece isim olarak bu gruptan olduğunu bilmenizde fayda var. Her bireri serbest nazımla yazmışlardır, toplumcu şairlerdir ve Nazım Hikmet'in izinden giderler. Ama bunların hepsini incelemeyeceğiz. Sadece bu üçünü inceleyeceğiz. İnceleyeceklerimizi de Ran şeklinde kodladık. Nazım Hikmet'in soyadı Ran. Ran bizim kodumuz. Rıfat Ilgaz, Ahmet Arif ve Nazım Hikmet. Haydi bakalım, serbest nazım ve toplumcu şiirin özellikleri neler? Önce bir şiir. Bildiğimiz Kerem gibi şiirinden alıntı. Ben yanmazsam, sen yanmazsan, biz yanmazsak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Hava toprak gibi gebe, hava kurşun gibi ağır. Bağır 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 bağırıyorum. Koşun, kurşun eritmeye çağırıyorum. Şu gördüğümüz şiir bizim bu zamana kadar gördüğümüz şiirlerden farklı. Öyle değil mi? Şiir dediğimiz beyitler ya da dörtlükler halinde olur. Kafiyesi, redifi olur falan. Biz bunu biliriz. Ama Nazım Hikmet'le birlikte bu değişti. Bu tarz değişik şiirler ortaya çıktı ki biz buna serbest şiir diyoruz. Serbest şiiri benimsemişler. Ahengi de önem vermemişlerdir. Şöyle bakınca kafiyesi, redifi falan yok. Acayip bir şiir tarzı çıktı ortaya. Eserlerde dil anlaşılırdır ve söylev tadındadır. Şöyle bakınca anlaşılmayan bir kelime yok ve ne demek istediğini anlayabiliyoruz. Barış istiyorum diyor. Kurşun eritmeye çağırıyorum derken savaşlar bitsin falan diyor. Dil anlaşılır. Söylev tadındadır. E, çünkü taraftar toplama derdindedir buradaki adamlarımız. Her bireri solcudurlar. E, kom, bazıları komünisttirler ve davalarına adam devşirmek için şiiri, edebiyatı bir araç olarak görmüşlerdir. Bunun için de e, biraz söylev niteliğindedir. Alıcıyı harekete geçirme e, durumundadırlar. Resimli Ay ve Aydınlık dergilerinde daha çok yazmışlardır. Yani bu iki dergi bunların eserlerini ortaya koydukları dergidir. Bireysel konular yerine sosyal ve siyasi konular işlemişlerdir. E, doğal olarak adamlar komünisttir, solcudur. Davaları var, siyasi bir, bir davaları var. Şiir bunlar için e, ikinci plandaki bir durumdur. Dolayısıyla şiirlerine de yansımıştır. Estetik kaygı yoktur. Şu şiirde gördüğünüz gibi estetikten bahsetmek çok mümkün değil. Ama çok meşhur bir şiirdir. Ben yanmazsam sen yanmazsan şiiri. Her ne kadar kafiyesi, ahengi, redifi olmasa da, estetik durmasa da manasından dolayı çok tutmuştur. Sanat toplum için anlayışını benimsemişlerdir.
Ve toplumcu gerçekçi ve politik şairdirler. Tamam. Her bireri aynı zamanda siyasetle de ilgilenmiştir buradaki adamların. Kodumuz yani akrostişimiz her maddenin ilk harfini aldığımızda serbest şeklinde olacak. Böyle ezberlemeye çalışırız. Yine Nazım Hikmet'in Davet isimli şiiri de buna örnek. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim. Nazım Hikmet böyle bir şiir yazmıştır. E, memleketini çok seven bir insan. Hatta memleketine hasret duyarak gitti. O yüzden böyle bir şiiri var. Tamam. Nazım Hikmet'le başlıyoruz. Mayakovski'den etkilenmiştir. Mayakovski Nazım Hikmet için bir anahtar kelimedir. Paragrafta bu ismi gördüğünde bil ki cevap Nazım Hikmet'tir. Na, komünizmin e, Rusya'daki savunucularından diyebiliriz. Gelecekçilik ve makineleşmek anlamlarına gelen fütürizm akımlarından, akımından da etkilenmiştir. Turum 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 makineleşmek istiyorum falan gibi şiirleri vardır Nazım Hikmet'in. Serbest şiirin öncüsüdür. Demin gördük. E, kafiye, redif, ölçü falan hiçbir şey yok. Serbest şiir. Basamak dizi anlayışını geliştirmiştir. Deminki okuduğumuz şiir buna bir örnektir. Marksist bir şairimizdir. Davet az önce okuduğumuz şiir. Kerem gibi yine az önce okuduğumuz şiir ve Tahir ile Zühre şiirleri çok ünlüdür. Başka ünlü şiirleri de var elbette ama en ünlü şiirleri bunlar. Nazım Hikmet'in eserlerini nasıl kodlayalım? Ee, memleketimin insanları var. Memleketimden bir insan manzarası görüyorsunuz. Türkiye. Bu da memleketimin insanları. Bu memleketimin güzel insanları. Sevgili gençler, şuna bir diyelim. Kurtuluş Savaşı yıllarında bir araya gelmişler ve Kuvayi Milliye ordusunu kurmuşlar bildiğiniz gibi. Kuvayi Milliye ile yedi düvele meydan okumuşlardır. Tam sekiz yüz otuz beş gün savaşmışlardır. sekiz yüz otuz beş satır aslında eserin ismi ama biz böyle kodlayalım. sekiz yüz otuz beş gün savaşmışlar ve bu sekiz yüz otuz beş gün boyunca da e, aç susuz bir şekilde savaşmışlar. Yeşil elmalarla, sadece meyve sebzelerle karınlarını doyurmak zorunda kalmışlardır. Yeşil elmalı, yeşil elmayı da böyle aklımızda tutabiliriz. Benerci kendini niçin öldürdü diye bir eserimiz de var. Bunu da şöyle aklımızda tutabiliriz. E, bu savaşta bu Kuvayi Milliyeciler e, yedi milletten, yedi devletten tinercisini, e, berduşunu öldürdüler. Bu tinerciler gelip gelip buralarda kendine, kendilerini öldürttüler. Yani benerciler, e, tinerciler diye aklımızda tutabiliriz. Bu tinerciler kendilerini niçin öldürttüler bilinmez. Ta uzak memleketlerden gelip de bizim memleketimizde kendilerini niçin öldürttüler bilinmez. E, bunu da böyle aklımızda tutalım. Buna beş diyelim.
Tamamdır. Nazım Hikmet Ran'ın önemli eserleri bunlar ama bunların haricinde de başka eserleri olduğunu da bilelim. Yeşil Elma roman türünde bir eser, diğerleri şiir türünde. Rıfat Ilgaz ilk dönem şiirlerinde Ahmet Haşim'den etkilenmiştir. Daha sonra serbest şiire geçmiştir. O da Nazım Hikmet'in etkisiyle olmuştur. İlk dönemde Ahmet Haşim'in etkisinde böyle Ahmet Haşim'in şiirleri gibi saf şiir türünde eserler yazmıştır ama daha sonra Nazım Hikmet'ten etkilenerek e, yolunu bulmuştur diyebiliriz. Hababam Sınıfı diye bir romanımız var. Aynı zamanda sinemasını da yaptılar. E, Hababam Sınıfı'nın yazarı Rıfat Ilgaz'dır. Sorulursa bununla sorulur. Anahtar kelimemiz <clears throat> Ilgaz. Ilgaz Dağları'nı biliyorsunuz. Ilgaz Dağları'nın e, eteklerinde Karadeniz'in kıyıcığında, Karadeniz'in kıyıcığında bir diyelim. Bir tane sınıf var. Okul var daha doğrusu. Okulun da bir tane sınıfı var. Buna iki dedik. Okulun bir sınıfı var. Ee, öğrenciler buraya bizim koğuş diyorlar. Buna da üç diyelim. Sınıf değil de bizim koğuş diyorlar. Bu sınıfın adı Hababam sınıfı. Öğrencileri Hababam sınıfı, yani okulun en yaramaz, en haşere sınıfı. Ama bunlar burada e, yatılı kalıyorlar. Birbirlerine yarenlik ediyorlar yaramazlıkta. İyi günde, kötü günde. Karanlık gecelerde, yıldızların altında birbirlerini hiç bırakmıyorlar. İyi bir arkadaşlıkları var. Güzel güzel yaramazlık yapıyorlar. Sinemasından hatırlayalım. Hababam sınıfındaki Şabanları falan görüyorsunuz. Tamam. Rıfat Ilgaz'ın eserlerini de böyle aklımızda tuttuk. Geçtik. Ahmet Arif'teyiz. Bu da yine Nazım Hikmet gibi Marksist bir şairimizdir. İsyankar ruhu şiirlerine yansımıştır. Doğu Anadolu'nun dertlerini dile getirmiştir. Yani Doğu Anadolu'lu bir şairimiz. Hasretinden Prangalar Eskittim isimli şiiri ünlüdür. Hatırlayalım. Seni anlatabilmek seni, iyi çocuklara, kahramanlara. Seni anlatabilmek seni, namussuza, halden bilmeze, kahpe yalana. Ard arda kaç zemheri, kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya, bir ben uyumadım, kaç leylim bahar, hasretinden prangalar eskittim diye devam eden yakışıklı bir şiir. Bir de Leylim Ley diye bir şiiri var. <clears throat> Daha doğrusu eseri var. Burada Leyla Erbil'e mektuplar yazmıştır. E, bu mektupları eser haline getirmiştir Ahmet Arif. Tamamdır. Dediğimiz gibi e, serbest nazımla yazan adamlar bunlardan ibaret değil. Bir dünya adam var ama e, ilk kuşak olarak biz <clears throat> bu üçünü bileceğiz. Bir de bin dokuz yüz altmış sonrası toplumcu şairler diye bir sayfa açacağız. Orada da bazı adamları göreceğiz. Şimdi gördüğümüz toplumcu şairler ilk kuşak toplumcu şairlerdir dedik. Tamamdır. Serbest nazım ve toplumcu şairler bitti. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla.